Mazhar, sonunda bu kokteylin rengini tutturdum. Şuna bak. Buyur biraderim.
Kapattık, hadi boşaltıyoruz. Hadi boşaltıyoruz burayı. Hadi lan defolun. Hesap mesap da istemiyoruz hadi.
Abi hayırdır? Ne oluyor ya? En az 300 liralık hesabı vardı o masanın. Ne oldu şimdi?
Kabahat mi işledik yani biz?
Sizin yüzünüzden bozulmuş lan plan.
Nasıl ya? Hadi canım.
Oğlum mekana kamera taktırmışsınız. Niye söylemiyorsunuz? Kızlar kamera kayıtlarını bulmuşlar. Oradan patlamış plan.
Aa tabii ya, biz onu kendi aramızda şey yaptık. Tabii ya, unuttuk biz onu. Aa!
Gülsene lan şimdi. Gülsene. Defolup gideceksiniz lan buradan. Alın eşyalarınızı falan da defolup gidin buradan. Bir daha görmeyeceğim sizi burada.
Abi acele karar verme Allah'ını seversen ya. Ne yaptıysak telafi ederiz bak.
Oğlum diyorum lan. Diyorum sana.